Ekonomi alanında Ziraat Bankası'nın güçlendirilmesi. Ziraat Bankası'nın güçlendirilmesi 1933. Bakın, kurulması demiyorum. Kesinlikle şunu bilin. Ziraat Bankası Cumhuriyet döneminde kurulmuş bir banka değildir. Osmanlı'nın son döneminde kurulmuş bir bankadır. Cumhuriyet döneminde Ziraat Bankası güçlendirilmiştir. Neden bu kadar çok üzerinde duruyorum? Çünkü KPSS sınavında böyle bir soru vardı. Aşağıdakilerden hangileri Cumhuriyet döneminde yapılmış inkılaplardan değildir? Cevap Ziraat Bankası'nın kurulması idi. Burada Ziraat Bankası'nın anlatılması kafanızı karıştırmasın. Güçlendirmeye çalışırız. Nasıl güçlendirmeye çalışırız? Sermaye ve şube olarak arttırım yoluna gidilir. Sermaye ve şube olarak arttırım yoluna gidilir Ziraat Bankası'nda. Amaç Türk çiftçisinin ve tarımının desteklenmesi. İkinci olarak da tarımın ilkel tarımdan modern tarıma geçişini sağlama. Yani şöyle düşünün, kanılarla yapılan tarımdan traktör kullanılan, biçer döver kullanılan tarıma geçiş yapma. Bu da Ziraat Bankası'nın güçlendirilmesiyle sağlanmak istenen inkılap, sağlamak istenen amaçlardan bir tanesidir.